Merhaba arkadaşlar, Onurla Minecraft'a hoş geldiniz. Bir önceki bölümde bir yatak yapmıştık. Ve şimdiki bu bölümde de size tarım yapmayı öğreteceğim. İlk önce bu bunlardan çıkan şeyler çimen. Çimen ama nereden çıktığı konusunu... He, makas yaptığım için ondan çimen çıktı. Normalde tohum, tohum çıkması lazımdı. Ee, çiftliğimizi buraya kurabiliriz ama ilk önce bir ocağımıza gitmemiz gerek. Çünkü demirden de bir fikrim var. Demir olmuş demirimiz. Toplamıştık hatırladığınız kadarıyla. Ee, geleceğiz. Ne yapacaktım ben? Ha evet, bir kova yapacaktım. Kovayı da böyle yapıyoruz. Şöyle bir kova elde ediyoruz. Kovayı alalım. Kazma şimdi gerek, gerek yok. Baltayı da alalım elimize, ne olur ne olmaz. Ee, şimdi burayı bir temizleyelim ilk önce. Burayı temizleyelim. Arkadaşlar bunu da toplayalım toprağa. Çünkü toprak lazım olacak tarımda. Ve toprağımızı bu yerine koyabiliriz. Ee, şimdi buraya yeter bu kadar büyük ihtimalle. Ama bir de çit yapmamız gerek. Onun için biraz, hatta bayağı bir çubuk yapalım. Aslında çubuğumuz varmış ama her neyse. Şimdi çit yapalım. Çit yapmayı öğreteceğim. Şöyle oluyordu sanırım. Evet, böyle oluyordu. Çit yapmak neden önemli? Eğer tohumlarımızın üstüne hayvan gibi, yani hayvanlar falan basarsa tohumlarımız, yani bitkilerimiz, ürünlerimiz tekrar büyüsün diye öyle bir şey yapıyoruz. Bize on iki tane yeter. Şimdi çubukları yine toplayalım. Bir de yeni bir kazma yapsak iyi olacak. Açık göz yapsak iyi olacak. Bunları böyle dizelim. Ee, toprak kalsın tabii. Tahta yerine yapalım. Evet, yeni kazma elde ettik gördüğünüz gibi. Şimdi şu kovamızı alıyoruz.
Sağa tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi su oldu kovamızda. Ve o suyu da lazım olacak tabii ki. Ee, su da lazım olacak, özür dilerim, yanlış dedim. Bir de bir kapı lazım olacak. Bu arada sandığımı da yerleştirmem gerek. Sandığa da yeni eşyalar koyabiliyorsunuz. Sandığımı yerleştireyim buraya. Bakın sandık oldu. Buraya da eşyalar, eşyalar yükleyebiliyorsunuz. Ee, özür dilerim. Bir şey oldu kameradan. Her neyse düzeldi. Sandığa ihtiyacınız olmayan şeyleri ya da siz bilirsiniz. Ben bu meşe yapraklarını koy, yapraklarını koyacağım. Ve çalışma masamızdan şey yapalım. Kapı yapmamız lazım. Gösteririm neden yapacağımızı. Neyden, yani neden yapacağımızı. Kapı yaptık. Gerçekten biraz daha toprağa ihtiyacımız var. Çünkü durun, bir de şu tohumları da alsak iyi olacak. Evet, kaç tane? on altı toprak. on dört tohumumuz var. O zaman şimdi bu toprak, aslında bu toprakmış ama her neyse şöyle yapsak da olur. Evet, şöyle. Bir de şöyle. Ya şimdilik yeni başlar, başladığımız için bu kadar yeter ama yanlış yerlere koydum. Özür dilerim. Bunlar çimene dönüşmemesi için bir şey yapmayın. Yani olabilir. Ve bu bir dakika oyunu şey yapayım. Barışçıl yerine kolay mod yapsak şimdilik olur. Ve istesem zorda da oynarım ama şimdilik kolay kolay mod bizim için daha iyi olur.
Gördüğünüz gibi çitimiz bitti. Büyük bir uğursuzlukla. Creeper'lar inşallah gelemeyecek buraya. Bu arada ne olduysa S tuşuna bastım. Yani bakın bıraktım. Heh, olmadı, gitmedi. S tuşu takılmış, evet. Şuraya benim çiftliğim gibi hiç olmadı ama. Bir kapı koyalım şuraya. Hiç güzel olmadı. Şimdilik böyle bir çiftlik bize. Şu ezik bir çift, yani çiftlik demişim. Tarla yeter bize tarım yapmak için. Ama şimdi eve dönelim. Çünkü bir şey yapacağım. Neyden yapacaktık? Taştan yapacağız ve taştan şöyle dizerek taşları iki tanesi yan yana. Ve çubukları da her zamanki gibi sap olacak şekilde tahta çapa, ay pardon özür diliyorum. Taş çapa elde ediyoruz. Şey elimde olan. Bu arada yaratıklar çıkmaya başlayacak. Bu karanlıkta bile çıkabiliyorlar. O yüzden eve gidip dinlenmemiz lazım. Yani dinlenelim derken onu kastetmedim. Bence yani hiç güzel olmadı bu tarlamız. Hem çok az ürün elde edeceğiz hem de bunların yeşermemesi lazım. Bir yeşerdiler maalesef. Bu arada madenimiz de gitti. Ama o zaten düzgün bir maden olduğunu düşünmedim zaten. Bu arada gece oluyor. Gerçekten biraz zor olacak. Ta, bu çapayla sağ tık yapınca oluyor. Tohumları koyuyoruz. Tohumların nereden olduğunu söylemiştim. Bunlar su almayınca su aldı mı gördüğünüz gibi bunlar büyümeye devam ediyor. Biraz savaş mı yapsak? Siz de sıkıldınız. Alalım kılıcı gidelim değil mi yani? Creeper'ın alası gelsin. <laughs> Bu arada önümüzü görmemiz için meşale de koyabilirim. Siz görün yani. Ben görüyorum ama. Evet, gördüğünüz gibi şu yaratık örümcek oluyor. Şu gelen. Evet şu. Size göstereyim diye öldürmüyorum. Şu yaratık. Canımız gitti biraz ama geberdi. Sorun yok. Böyle yaratıklar çıkıyor işte geceleri.
Ee, o yaratıklar da tehlikeli oluyor tabii ki. O oklular falan çok tehlikeli oluyorlar ama evi kaybettiğimiz zaman biteriz. Çünkü ölebiliriz. Çünkü gece. Gördüğünüz gibi şurada çift zombi ve tek bir örümcek görüyoruz. Onları hepsini birden kendim öldürürüm. Ama evet şu. Evet ikisi de saldırıyor. Bunlar dedim. Şu okçular. İki tane iskelet. Bunlara karşı öyle savunamıyoruz. Kaçmam lazım. Çünkü daha henüz bir okum yok. Aslında ip yeter mi? Evet yeter, yeter ip ama. Evet bir ok yapacağım. Ok yapmayı biliyorsunuzdur herhalde. Ben de ilk aslında öleceğim ben. Gelin lan. Olayınız varsa gelin. Hadi hadi. Gelin lan. Ça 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 ça. Öl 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 öl. Abim sen şimdi öl. Hazırlan da ölmeye. Bir tanesini öldürdüm gördüğünüz gibi. Şuradan iki tane daha yaratık var. Şunları da öldürdük mü? İş bitiyor ama çok kişiler ve canımız çok çok azaldı. Ölmek üzereyiz ve öldük maalesef. Tüm itemlarımız oraya düştü ve gidip oraya hemen alacağım. Gördüğünüz gibi Creeper şu yaratık. Görmüyorsunuz. Yürü git. Yürü git şerefsiz. Şerefsiz nasıl geldi oradan uçarak? Arkadaşlar canavarlar var diyor. Yani tam tepemizde bir ayı gibi bir örümcek var. Sabaha kadar bekleyeceğiz şimdi. Aslında kılıç yapıp vurabilirim onlara. Ama item'ım yok işte. O yüzden sandıktaki bu iki tane şeyimiz kaldı sadece. Gidip o itemları toplamak istiyorum hemen. Çünkü bu yer hemen koşarak ama. Bana şans dileyin beyler. Evet örümcek arkamda ve itemları toplayıp hemen buradan topuklamak istiyorum çünkü oldukça çok bir yaratık var. Ve örümcek. Şerefsiz ötesi. Gel lan. Sen yarım saat benimle mi uğraşıyorsun lan? Gel hadi. Ölmüyor bu da ya. Yani öldürecek ha bu. Soktu beni. Aa, öldüm. Öldüm, bir vurdum öldüm. Itemları toplayayım. Oh be öldü. Allah billahi öldü. Ben öleceğim lan. Aa, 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 öleceğim. Oh be. Kurtuldum. Beyler. Gördüğünüz gibi böyle bir şey Minecraft yani. Geceleri çıkmamayı tavsiye ettim ve hala da ediyorum. Gördüğünüz gibi neden çıkmayın? Bu, bu yüzden çıkmayın yani.
Creeper şu dediğimiz yaratıklar. Onlar çok tehlikeli. Evet, gördü beni. Kahrolasıca. Şimdi gelir o evimin etrafına patlar. Patlıyor onlar sizi gördükten biraz sonra ve yatabiliriz şimdi. Uyuduk. Evet, zor bir günden sonra yine kalkıyoruz. Canımız tam olsun. Ve şu göstereyim şimdi. Şunlar çiftlikteki şeyler sarı ile yeşil karışım bir renk olunca siz yani renk olunca onlar renk olunca toplayabiliyorsunuz ve, ve bunlar buğday oluyor. Evet, gördüğünüz o zombiler ya da okçular yandı sıcaklık gelince. Ama şu creeperlar ya da yani şu yaratıklar patlayacak şimdi. Evet. Bu oyunu oynadığım için. Ve bize çok büyük toprak verdi ama bunu yaratıcı modda tavsiye ederim. Creeper'ın dibine girip patlatmasını örneğin. Siz çünkü acayip bir can verirdi. Son anda atladım geri. Bir can gitti. Ve Creeper buradan zıpladığı için size bir tuzak da diyebilirim. Bir tane daha şerefsiz geldi arkamdan. İşte işim çok zor yani. Bakın iki tane Creeper var. Creeper kaynıyor buraları beyler. Ben bu ok yapayım da. Çünkü çok sıkıcı ok yapmak. Örümcek yaratıklarını hiç sevmediniz. Gece bize dağılırlar. Videoyu durduruyorum, sonra geleceğim. Merhaba arkadaşlar, döndüm ve bayağı bir arayış içinden bayağı bir aradım her şeyi. Hatta gece oldu. Bunu söylemem gerekiyor. Gece oldu ama hala bunlar ee, neden olduğunu tabii ki biliyorum. Biliyorum. Çünkü meşaleyle meşale koyarsak bunların etrafına gece de büyüyebiliyor ürünlerimiz. Ürünlerimiz ama koymazsak eh, tabii büyümez yani. İşte bizim dikkatsizliklerimizden biri bu. O yüzden gece büyümedi. Sabah az bir büyüş, büyüme gösteriyor. Yay böyle bir şey. İki tane bu yaptım. İşte yayı alıyorsunuz şöyle. Bu da gidiyor yukarı. Anladınız? Bir yaratık öldüreyim. Yani gece olmasını bekliyorum göstermek için ama daha değişik yaratıklar da var tabi. Bu arada birkaç bölüm sonra yani olursa biz Erol abimle e, size server macera, server maceralar, maceralarımızı göstereceğiz. Yani çekerek bilgisayarlardan. Evet. Bunu da şerefsizce bir şekilde öldürdük. Geberteyim şunu ve etini de alayım. Böyle domuz atına çıkıp domuz avına çıkabiliyorsunuz mesela. Öyle. Bunu da öldüreyim hemen.
Kaçma be yavrum be. Ya da bunları kısaca hemen şöyle zıplayayım, geberteyim. Oha, neden ölmedi? Ölüyordu genelde. Aa! Çift vuruşta ölüyor gördüğünüz gibi. Şu üç tane pir, çiğ, pardon dokuz taneymiş. Ben bile göremiyorum. Domuz pirzolamız var. Yani bunları çiğ olarak yemeyi hiç düşünmüyorum. Çünkü açlık simgesinden sadece bir tanesini götürüyor. Şimdi balık avlamayı göstereceğim bir de. Zamanımız var. Eve bir katı daha kat çıkabilirim demiştim. Videomuz yani zaman kalırsa hemen bir şey yapacağım şu an. Balık tutmayı göstereyim. O şeyimiz de kaldı. Yayımız. Ay, yay demişim. Bu şeyler vardı ya. İnşallah gerekli şeyler vardır. Evet var. Çubukları bu üç şeyinde diziyoruz. Ve örümceklerden çıkan şeyi de yani ipi böyle dizerek bir olta elde ediyoruz gördüğünüz gibi. Bu kalsın ya. Şu yerine iyi olur. Gördüğünüz gibi şu olta, pardon bu değil. Bu olta şu elimizdeki. Şimdi göstereceğim nasıl tutulduğunu. Atıyoruz oltayı. İçe çekiyor gibi oluyor. O zaman da hemen arkaya. Evet şimdi balık vardı demin ama kaçırdık biz balığı. Atıyoruz bunu. İçe çekiyor gibi olunca balık. Evet çekti hafif ama yok yine. Bir türlü balık gelmedi. Bazen çok bekliyorsunuz. Çektim. Evet geldi. Özür dilerim, varmış balık. Biraz bekleyince balık geliyor. Evet geldi. Bu, ama nedense yine gelmedi. Balık ne kadar derine atın, ne kadar ya da suya atın ki yine de gelir. Bakın yine gelmedi. Niye gelmiyor bunlar anlamadım. Şu yakına atayım görmek için. Sadece bir tek balığımız var. Yani şu dibimize atsak daha mantıklı. Ha oraya gitmiyor ya. Derinde anca duruyor. Evet geldi. Ya niye gelmiyor bu, anlamadım he. Hiç anlamadım.
İyice bekleyeyim, gelir mi acaba? Ay Allah. Her neyse böyle balık tutabiliyorsunuz. Zamanımız var. Daha on sekiz dakika olmuş. Yani bir kat daha çıkabilirim. Şimdi çubuktan bir hemen sizi de sıkmak hiç istemiyorum gerçekten. Bir video daha çekeceğim bugün. İşte merdiven elde ediyorsunuz böyle çubuklardan. üç merdiven yeter mi? Hiç bilmiyorum. Bak yeter yeter. iki merdiven bile yeterdi burada ama her neyse. Kıralım hemen. Yarın nasıl geçiyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl geziyorum kendime bazen, bazenler çoğalıyor bazen. Orada odunumuz yok, hemen gidip toplayacağım ben, geleceğim. Videoyu durduruyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi meşe odunlarını topladım ve döndüm. Şimdi bunları, odunları neden orada çevirmedim? Hiçbir fikrim yok. Her neyse buradan girelim yine. Çıkalım yani yukarı. Bu meşe odunlarını hemen tahtaya çevirelim. Fazlasıyla tahta yapmak yapmak istiyorum. Ve öyle bir topladım ki meşe odunu altmış dört tane. Yani yer kalmadı resmen diğer tahtaları almama. Video burada bitecek yani bu katı tamamladığımda bitecek. Şu kadar tahta bize öyle bir yeter ki zaten. Ayrı bir konu. Evet, gece oluyor. Hemen bu katı bitireyim. Ya ben neden item toplarken sıkmak istemiyorum yani. Normal bir şey bu. Bir şey yok bunda. Bundan sonra G T A San Andreas çekerim büyük ihtimal.
Hazır çekmişken üçüncü bölümünde çekeyim dedim. Burada. Ee, Minecraft Texture Pack yaması geldi. Yani bayağı oldu hatta geleli. O Texture Pack yaması, pack yaması işte nasıl bir şey istediğiniz şey diyebilirsiniz. O Texture Pack yamasından da çok daha güzel ben. Yani bu yama çok güzel değil. Çünkü net gözükmüyor camları falan filan. Bu arada cam yapmayı öğreteceğim diğer bölümde. Şu bölümde burada keselim. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen videoyu durdurdum ve üç ile dördü birleşik çektim. Yani daha hala gece gördüğünüz gibi. Hmm. Ha, durun bir dakika bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabah oldu ve ben bölümde size cam yapmayı öğreteceğim. Cam yapmak için kömürümüz var. üç tane. üç taneden cam bizim yukarıdaki katımıza yetecek. üç tane de bir kum alalım. Kumu şu beyaz şeyler gördüğünüz gibi şu. Alalım. Bu arada olmuş mu diye baktım, yine olmamış. Acele etmeyeyim. Kumu aldık. Şimdi ocağa geliyoruz. Kumu üste, kömürü de aşağı koyarak bu pişecek. Cam olacak şimdi o. üç tane cam elde edeceğiz. Bakın bir tane cam elde ettik. Onu koyunca daha net göreceksiniz zaten. Yukarı koyacağım pencereye. Bir tanesini buraya koyayım ya da. üç tane yaptığım için. Buradan da dışarıya görmemiz için yararlı bir şey olur diye ümit ediyorum. Minecraft Texture Pack yamasında böyle çizgiler yok. Yani şu net görebiliyorsunuz içerisine. Yani daha güzel. Kitaplık biliyorsunuz göstermiştim. Güzel olan hesabımda. Vallahi maalesef şu ya et ya da bu pirzoladan yiyeceğim. Çiğ çiğ. Ne yapayım? Ne çektim ben mecbur. Şimdi bir de fırında hazır varmışken şu pirzolaları da pişirelim. Ve yukarı çıkalım.
Yukarı çıktık ve buraya camı yerleştirelim. Gördüğünüz gibi böyle bir nedense bir oda çıkmak istedi canım. Kat çıkmak istedi. Bu bölümde aslında bir tane daha kat çıkacağım. Çünkü çok fazladan tahta kaldı. Daha da büyük oldu evimiz. Evet, bir, bir kat daha çıkalım. Kendime bazen nasıl kızıyorum. Kendime bazen. Bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl kızıyorum kendime bazen. Bazenler çoğalıyor bazen. Nasıl kızıyorum kendime bazen. Bazenler. Merdiveni bu şekilde koyuyoruz. Üste de çıkacağız şimdi. Çıktık üstüne. Buraya da koyalım. Şimdi buraya da, yani bu etrafı da kaplayalım. Bir kat daha çıkalım yani. Yani evimiz öyle geniş oluyor. Aynı arazideyiz yine ama tabii ileride daha güzel evler yapacağız. Bu daha buna sıkışacak değiliz. İlla yani illa buna sıkışmak zorunda değiliz. Bu arada yani biz bu grup, yani bu sayfamızda sizi beğenmeye de bekliyoruz. Onurla Minecraft sayfamız var. Bu videoyu oraya atacağım. Normal Facebook sayfama atıyordum normalde ama ana sayfama paylaşıyordum. Ama yani bunu YouTube'a YouTube'a da atacaktım ama atmayacağım. Yani vazgeçtim. Ee, bu arada iki videoyu da karışık çekeceğim için otuz dakika boyunca yarım saat çekeceğim yani. Üçüncü kat dar mı oldu, bana mı öyle geldi? Her neyse, yapalım şunu hemen. Ve nedense bu biraz şey kaldı. Böyle evet, siyah karanlık buraya gelince ama ışık verebiliyor. Yani meşale koyalım yine. Ben Nether'a gitmeyi öğreteceğim bu, bu bölümde sanırım. Yok, bundan sonraki bölümde. Hile yapmayı da öğreteyim mi, öğretmeyeyim mi bilmiyorum. Siz bilirsiniz. Onunla ilgili bana sorabilirsiniz sorular. Ve ben buraya biraz sandık yapmayı düşünüyorum.
Sandığın nasıl yapıldığını söylemeyeyim yani, biliyorsunuz. Bu bölümde göstermiştim. Bolca sandık yapacağım buraya. Eşyalarımı koymak için. Normal olarak sandık. Bunu buraya. Sandık yine. Ve nedir yani cehennem adlandırabileceğimiz bir yer. Gaz denilen yaratıklar var. Onları görmek hiç istemezsiniz. Çok garip sesler çıkartıyorlar. Orada oyunda ben şu an size sesleri dinletmiyorum. Çünkü yani hiç güzel sesler yok. Bunları da söylemiş olayım size. Sandıkları yerleştirelim. Ee, yukarıda yerleştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani yukarı daha çok güzel gözükmüyor ama daha güzel gözükmüyor ama yine de işe yarar. Burayı malzeme deposu olarak kullanacağım. Burayı bir manzara olarak. Buraya mesela hmm, bilmiyorum ne yapacağımı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Onurla Minecraft'tan hoş geldin. Hoş yani görüşürüz. <laughs> Kapatıyorum.